Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Yağmuru kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle hangi Telegram oyunlarını oynamalıyız, nelere dikkat etmeliyiz onları söylemeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar, Telegram oyunu oynuyorsanız mutlaka arkasında proje olsun ya da bir borsa olsun. Öncelikle size beş tane Telegram oyunu tanıtacağım. Bunlardan bir tanesi Binance. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Aşağıya açıklama kısmına linklerini bırakacağım. Eğer oynamadığınız varsa oradan basıp oynayabilirsiniz. Neler yapmanız gerekiyor size göstermeye çalışacağım. Linki tıkladığınız zaman bu sayfa gelecek. Şuradan hemen continue diyoruz. Çok basit bir oyun ama sadece altı tane hakkımız var ve on dakikaya bir yenileniyor. Öncelikle task bölümüne geliyoruz. Evet, buradaki görevleri yapıyorsunuz. Bakın burada üç tane görev var. Hemen yan tarafında da yedi tane görev var. Binance borsasında hesabınız yoksa açmam diyorsanız bu oyuna hiç başlamayın. Ama Binance'da hesabım var diyorsanız buraları arkadaşlar yapın. Buradan puanları kazanın ve ara sıra da bu task bölümünü kontrol edin. Bir de surprise bölümü var. Burayı tıklayın. Zaten buradan sizi yönlendirecek. Binance borsasına yönlendiriyor. Buradan yönlendirdikten sonra tıklayın tıklayın, zaten kendisi otomatik bağlıyor. Esas oynamamız gereken Telegram botu bu. Çünkü arkasında Binance var. İkinci olarak size önerebileceğim Blum. Açıklamalar kısmında linki bıraktım. Tıkladığınız zaman bu sayfaya geliyorsunuz. Buradan Continue butonu var. Bakın bunu tıklayacağız. Fazla yapacak bir şeyimiz yok. Bakın claim diyorum ve tekrar start farming diyorum ve kazmaya devam ediyor. Önce cüzdanı bağlayın arkadaşlar. Cüzdan bağlama bölümüne gidin. Connect Wallet diyeceksiniz ve cüzdanınızı bağlayacaksınız. Bu kendisi otomatik yapıyor zaten. Earn bölümüne gidiyorsunuz. Buradaki görevleri yapın. Bakın burada on-chain var, sosyal var, akademik var. Bunları yapın arkadaşlar ve günlük olarak kontrol edin. Yeni görevler geliyor. Bakın bu da bir görev. Open diyorsunuz ve altı tane, şurada altı tane görev var. Bu görevleri yapıyorsunuz. Çok basit bunlar genelde hep. Hani Twitter bağlama, retweetleme falan. Bunları yaptıktan sonra şöyle şuraya gelelim. Bakın burada play butonu var. Buradan yıldızları topluyoruz. Bu yıldızları arkadaşlar toplayın. Buradan da puan kazanmaya çalışacağız. Tabii ben şu anda bilgisayarda oynadığım için zor oluyor ama telefonumdan oynuyorum genelde. Gayet de e, güzel puanlar, yani iki yüz, yüz elliden yukarı topluyorum genelde. iki yüz, iki yüz on o civarda topluyorum. Çünkü şöyle beş altı parmağınıza basabilirsiniz. Evet bakın burada buz var. Buz donduruyor. Birkaç saniyeliğine donduruyor. Buradan böyle tıklıyorsunuz ve puanımızı kazanmaya çalışıyoruz. Şu bombaya dokunmayın. Puanınızı siler arkadaşlar. İstiyorsanız devam et butonu burada. Burayı tıklayıp devam edebilirsiniz. Şimdi ben buradan geri gideceğim. Evet, burada yapacak fazla bir şey yok. Gayet basit ama düzenli olarak yapmanız önemli. Blum Airdrop'u önemli. Binance borsasında yayınlanacak. O yüzden bunu mutlaka yapmaya çalışın. Evet, şimdi sırada O N X var.
Evet, şimdi O N X Telegram botunu göstermek için telefonuma geçtim. Arkadaşlar, O N X'in önemli olmasının sebebi arkasında bir borsa var. Cüzdan bölümü var aşağıda sağda. Orayı tıklayın arkadaşlar.
Bakın burada yapmanız gereken bir görev var. Onus borsasında hesap açıyorsunuz. Kimlik doğruluyorsunuz ve buradaki butonları tıklayarak bağlantıyı kuruyorsunuz ve puanlarınızı alıyorsunuz. Onus borsasında hesap açmak istemeyen arkadaşlarımız bu oyunu oynamasın. Hiç başlamasınlar. Çünkü direkt Onus borsasına atıyoruz buradaki coinlerimizi. Öncelikle arkadaşlar bakın burada farming var. Farming'i tıklayın. Yeni başladığınızı varsayıyorum. Burada bakın ben claim haline gelmiş. Sizde start olacaktır. Şunu ben bir alayım. Evet. Start yazıyor. Evet, başladı. dört saate bir buradan kazım puanımızı alıyoruz. Tekrar home bölümüne geliyorum. Bakın burada günlük giriş var. Check-in. Günlük girişe gelin. Arkadaşlar günlük girişte sizden belli bir miktar ton istiyor. Ben bunun hesabını yaptım. Günlük giriş için sıfır nokta bir ton kesiyor. yedi günde bize kazandıracağı dokuz yüz elli bin tane O N X arkadaşlar. O N X'in fiyatı kaç para olur? dört sıfır bir olursa verdiğimiz parayı geri alıyoruz. Bunun altında yani dört sıfır yerine beş sıfır olursa zarar ediyoruz. Ama O N X yakında, e, Onus borsasında yayınlanacak. üç sıfırlı iki sıfırlı olursa işte o zaman güzel bir kazanç çıkıyor. Yani siz de hesap edebilirsiniz. iki milyon şu anda bende iki milyon tane var. iki milyon tane O N X'i sıfır nokta üç sıfırlı üç yapın, e, ve iki milyonla çarpın. Çünkü burada kazandığımız bütün puanlar birebir oranında bize yansıyor. Yani iki milyon on altı bin dokuz yüz dört tane O N X direkt cüzdanıma çekiyorum ve birebir oranında coin olarak bana geliyor. Yani diğer Telegram botlardaki gibi işte iki milyon aldım, beş milyon aldım, bunun yüzde onunu veriyorlar, yüzde beşini veriyorlar. Böyle değil. Birebir oranında coin alıyoruz arkadaşlar burada. O yüzden de güzel ve önemli. Ben hesabımı yaptım. Günlük girişlerde sıfır nokta bir ton veriyorum ve haftada bir milyon yaklaşık, yani bir milyon O N X alıyorum. Şu anda iki milyon gözüküyor ama cüzdanıma çekiyorum arkadaşlar ara sıra. Şuradaki şu hemen O N X'in yanındaki butonu tıkladığınız zaman buradan maksimum diyorsunuz. Bakın Withdraw to Wallet düğmesi var. Burayı tıkladınız mı direkt cüzdanınıza, Onus borsasına, yani direkt Onus borsasına gidiyor arkadaşlar saniyesinde. Şimdi yapmamız gerekenleri sırasıyla anlatıyorum. Bakın günlük gireceksiniz. sıfır nokta bir ton verin, isterseniz vermeyin, bu size kalmış. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil, yani alın demiyorum. Ben yaptığımı söylüyorum. Herkes kendi hesabını yapıp ona göre davranacak. Şurada daily kod var. Daily kodu tıkladığımız zaman arkadaşlar her gün daily kod çıkıyor. Bu daily kodu yazıyorsunuz ve beş yüz tane O N X veriyor. Bunu da mutlaka günlük olarak yapmamız gerekiyor. Şurada task bölümü var. Task bölümünde de gördüğünüz gibi görevler var. Bakın hemen claim diyorum.
Bir tane gelmiş, bu şekilde topluyorum. Bakın bir sürü görev yaptım. Evet, size önereceğim diğer Telegram oyunu Grand Combat. Bu oyun Trust Wallet cüzdanının Telegram botu. Trust Wallet da biliyorsunuz Binance borsasına ait. Yani bu oyunda oynamak için bir sebebimiz var. Çünkü arkasında Binance borsası var. Arkadaşlar aşağıdaki linki tıkladığınız zaman burası çıkacak. Şuradan hemen e, biriken puanlarımı alayım. üç saat arayla buraya giriyoruz ve puanlarımızı alıyoruz. Hemen şu altta üçüncü sıradaki yeri tıklıyorum. Bakın burada günlük giriş var. Bir de e, günlük hazine var. Günlük girişinizi yapın ve günlük hazineyi de tıkladığınız zaman birinci hazineyi alıyorsunuz. Eğer bir referans yaparsanız ikinci sandık da açılıyor. Onu da alabilirsiniz. Aşağıda da üç tane görev var. Bu görevleri de yaptıktan sonra burada yapacak başka bir şeyimiz kalmıyor. Hemen şu kazmanın olduğu yere tıklıyorum. Arkadaşlar burada kartlar var. Bu kartları bakın ben bir tanesini geliştirmişim. elli altı dakika sonra bir üst levele çıkacak. Burada görüyorsunuz puanlar karşılığında buraları kartları geliştiriyoruz. Burada önemli olan şu yukarıdaki e, saatlik kazancımız. Ben de iki nokta bir milyon. Evet, şimdi size bir Telegram botu daha göstereceğim. Apexrom Bot. Evet, Apexrom Bot'un arkasında ne bir borsa var ne de bir proje var arkadaşlar. Burada iki saate bir arkadaşlar bize kendi coin'inden veriyor ve listeli şu anda. Bu Telegram botunun sıkıntılı bir yeri var. Hemen göstereyim. Şu level yazan yeri tıklıyoruz. Burada şöyle bir sıkıntı var. Bakın üçüncü levele kadar geliyorsunuz, puan kazanıyorsunuz. Ama dördüncü levele geldiğiniz zaman sizden on tane referans istiyor. Hadi diyelim ki on tane referansı bir şekilde buldunuz. Arkadaşlar beşinci level için beş referans daha istiyor. Yani on beş referansınızın olması gerekiyor. Hadi bunu da bulduk diyelim, on beş tane referans. Yani biraz zor. Bazı arkadaşlarıma ben gösterdim. on referansı görünce vazgeçtiler. Yani bu oyunu oynayacaksanız bu referans işini mutlaka yapmanız gerekiyor. Güzel bir kazanç getiriyor, onu söyleyeyim. Çünkü bakın beşinci levelde bir nokta otuz sekiz veriyor. iki saate bir. altıncı levelde ise iki nokta yedi. Telefonumdaki alarmı kuruyorum. iki saate bir çalıyor. Buradaki coin'imi alıyorum arkadaşlar. Eğer ki ben referans bulurum diyorsanız yapmanız gerekenler de çok basit. Hemen şöyle home bölümüne geliyorum. Şu ortadaki collect bölümünü tıklıyoruz. Evet, şu anda ben de e, yarıda dolduktan sonra burası aktif hale gelecek. Bunu tıkladığınız zaman size puanını veriyor. Hemen burada spin var. Spin'i tıklıyorsunuz. Çarkı çeviriyorsunuz. üç tane çark çevirme hakkı veriyor. Buradan da puanlarınızı alıyorsunuz. Bazen A P R veriyor. Bazen de puan veriyor arkadaşlar. Hemen burada günlük giriş var. Daily price. Ben günlük girdiğim için şu anda tabii ki bana vermedi. Bakın wallet var. Wallet'ı tıklıyorum.
Şu anda bende seksen dokuz tane A P R'm birikmiş. Hemen ben buraya bakın ton attım. sıfır nokta sıfır beş tonum kalmış. E, Diamond'um yok. Diamond'u da şöyle alıyorsunuz. Hemen şuraya ya A P R coin'le ya da şu ton coin'i işaretliyorsunuz. Eğer cüzdanınızda, yani buradaki cüzdanında ton coin varsa hemen değiştirebiliyorsunuz. Şu cüzdanı da tıklayın. Buradan arkadaşlar çekim işlemini yapabiliyorsunuz. Çekim yaparken de kırk tane mi ne A P R kesinti yapıyor. Ona dikkat edin. Ben şu anda biriktiriyorum. iki saate bir tıklayıp A P R'leri biriktiriyorum. Yakında ikinci bir borsada yayınlanacak. E, madem yapıyorum, hiç olmazsa gerçek bir coin olsun. Fiyatı da şu anda sıfır nokta sıfır onlardaydı. Bu oyunda bize bir borsada listeli bir coin'i veriyor. Yapmak isterseniz yapacaklarınız bu kadar. Evet, aşağıya açıklama kısmında linkler var. Yapmak istediğiniz bir Telegram oyunu varsa aşağıdan ulaşabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.